Selam gençler, videoma hoş geldiniz. Ben Rahat Genç ve bugün sizlerle Minecraft Skywars oynayacağız. Birinci bölüm, bakalım nasıl olacak. Yeni seriye başladım. Ve şöyle atlıyoruz. Şunları alalım. Bu arada facecam var. Şöyle yiyelim. Of. Güzel şeyler çıktı. Ee, sekiz yirmi beş vuruyor. Şöyle. Şimdi yukarı çıkacağız. Şöyle şunu bir açalım. Bu arada lag ve F P S düşmesinden dolayı özür dileriz. İnternet biraz yavaş. O yüzden. Ee, şunu açalım. Vay, güzel şeyler çıkmaya başladı bakın. Şunu şöyle koyalım. Bunu da şöyle alalım. Güle güle. Allah, ben bunu unutmuşum. Hepsine baktık değil mi? Bakmak faydalıdır. Şunu da yiyelim bu arada. Sıkıntı olmasın daha ilerlerde. Hemen. Sıkıntılı ya bu be. Of, vurdum vurdum düş. Dur bekle, ben şimdi sana ben bir kule yapayım, tamam mı? Nasıl kule yaptıysam artık. Şuraya buldum. Şunu şöyle Katniss'la alamıyoruz. Biz de adasına gideriz. Şöyle. Ke- Abi adam Diamond set ölmüyor ya, bakar mısın? Çok zenginim, demirle şey yapıyorum.
Gidelim şöyle. Abi adam ok atarsa yalnız ben biterim. Ana şuradaki adamı kesmişler. Şimdi onun adasına gidelim. Şöyle. Şunu şöyle yaptık. Atla aşağıya. Şimdi buna mı yol yapacağım abi ya? Şimdi yürüyüp gidelim. Gidelim. Abi adam buradan vurursa yere düşersem valla. Abi saçımın bozulmasından nefret ediyorum. Abi adam buradan vurursa. Bir kez kedi amca vardı. Bana böyle bir yaptı. Yere tıpış tıpış yapıştık. Yere öptük. Düşüyordum az kalsın. Ve G G. Şunu tamamdır. Ee, bu arada facecam biraz geç açılıyor. O yüzden kusura bakmayın. Facecam geç açılıyor biraz. <laughs> Çok güzel lan bura. <gasps> Oğlum. Orada şansa bağlı. Allah düşüyordum lan. Böyle atlarız. Umarım yere yapışmayız da. Korkuyorum lan. Korkarak atlıyorum. Allah! Buradan da atlarız herhalde. Ve atlayamadık. Süper.
Şimdi şunu şöyle basalım biz bir. Adam gelirse kolaylık olsun. Ama adam gelmeyecek gibi duruyor abi, bakar mısın? Ortada da kayboldum. Aha. Neredeydi o? What the... Ananı. What? Senin ben tuzağının... Bak. Bak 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 tuzaklı. Patla patla. Patlamanı istiyorum ben. Patla patla. Aldım. Ya ne güzel gitti lan şey. Neyse kask al, şey aldık. Şimdi ee, tamam, boş itemleri attık. Adamın gelmesini mi bekleyeceğim abi ya? Aa, gel bebeğim. Gel gel. Sen kime oklayacaksın lan buradan? He, vurdum. Bekle, ben sana geleceğim şimdi. Ve video çıktı arkadaşlar. Video çıktı yani. Bu video bir saat sürecek lan. Şuradan atlayacağım. Çıkıyorum. Savaşa ulaşıyoruz. Selamın aleyküm. Kazandım. Bakalım kazanmışım. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Daha çok gelmesini istiyorsanız like. Eğer unuttum işte. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.